Özellikle Batı özelinde baktığımızda Birinci Dünya Savaşı ve İkinci Dünya Savaşı'nda faşizm, nazizm gibi kavramların doğuş yeri ve devlet ideolojisi haline gelmesi, <clears throat> bir anlamda felsefesinin yapılması, doktriner hale gelmesinden anlıyoruz ki Avrupa pek çok konuda ileride olduğu gibi medeniyet diyelim, teknoloji, bilim, pozitif ilimlerde ileri olduğu gibi yani ırkçılık konusunda da bütün toplumlardan ileri diyebiliriz. Şeyin sebebi olarak elbette ki İslam Avrupa'da daha fazla görünüyor. Biraz önce Metin abi ifade etti. Şimdi çok az sayıda görünmez halde veya çok az görünüyorsa tolere etmek, hoş görmek, yani bir hiyerarşi kurarak da, yani aslında bizden değilsin, buraya ait değilsin, seni kabul etmek zorunda değilim ama hadi bir parça şey yapıyorum.
Hatta bu size böyle bir yaklaşım size o ahlaki bir üstünlük hani sağlıyor.
Anlayışını. Evet.
Bak ben benden olmayanı bile ne kadar iyi yaklaşıyorum diye.
Evet. Aynı zamanda evet, ahlaki bir şey, üstünlük iddiası şey yapıyor. Böyle hoş görü bir yere kadar diyelim çoğulculuk, diyelim demokrasi, hukuk devleti, yani bunlar hep Avrupa merkezli olarak biz konuşuyoruz. Yani dünya gündemine Avrupa merkezli olarak geliyor. Ama kriz dönemlerinde ki mesela Birinci Dünya Savaşı'ndan önce de İkinci Dünya Savaşı'ndan önce de ekonomik, sosyal ve siyasi krizler vardı ve bunlar dünya savaşlarına yol açtı. Şimdi Avrupa yeniden çok önemli bir kriz yaşıyor. Nüfus krizi, genç nüfus krizi, medeniyet krizi, üretememe ve yani en az 300-400 yıldır hakim oldukları medeniyet yarışının da geride kalma ve diyelim hani Meksika, Brezilya, Kanada, Türkiye, Endonezya gibi ülkelerin veya Hindistan gibi ülkelerin yükseldiğini görüyor. Bu Avrupa'da bu sadece tabii marjinal şeylere ait değil. Yoksa kontrol edilebilir. Hani sınırlı gruplara ait değil. Yani aslında Avrupa'da hakim anlayış diyebiliriz. Yani hepsini sorumlu tutmak da doğru değil. Hani Üstad'ın Avrupa ikidir dediği gibi veya girişte söylediğin gibi. Ama hani Eurosentrizm, Avrupa'yı merkeze almak Avrupa'nın bir takıntısıdır ve vazgeçmediği, vazgeçmeyeceği bir şeydir.